Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar. Gene videoya başladığımı gördü ya benim meleklerim. Bak nasıl geliyor, bak aşk okullarım benim. Babası kurban olur onlara. Arkadaşlar bugün hava çok güzel. Serin, büyük ihtimalle gene yağmur yağacak birkaç gündür. Ee, yağmur yağıyor zaten. Yağmuru çok seviyorum biliyorsunuz, bayılıyorum. Böyle hava öyle bir soğuk olacak ki insanın içini titretecek. Doğru mu arkadaşlar? Ben de öyle havayı seviyorum. Bu sabah bir kalktım. Faysal gene beni çıldırttı. Vallahi billahi çıldırttı. Bu nasıl bir çocuk? Nasıl bir evlat çözemedim ya. Vallahi arkadaşlar gitmiş benim kıyafetleri parçalamış. Az sonra göstereceğim size. Bak. Şimdi de bu harbiden eşek. Bak ciddi söylüyorum. Harbiden eşek. Bak bak. Bak. Hades'le uğraşıyor. Hades'i kışkırtıyor. Gidiyor Hades'in önünde bilerek bekliyor. Hayvanı delirtiyor. Ya dedim bu Hades'e aşık. Hades'e kur yapıyor. Hades'i çok seviyor. Ya da bilerek Hades'e gıcıklığına yapıyor. Hades'in sinirleriyle oynuyor arkadaşlar. Gidiyor telin elinde bekliyor orada. Tamam mı? Bu nasıl bir evlat anlamadım. Dün benim burada tişörtleri parçaladı. Ee, dün de çamaşırlarım yıkandıydı. Onları astım. Gittim tele. Sabah bir kalktım iki tane tişört mefta. Onları yemiş. Yani çıldıracağım ya. Vallahi billahi bak bak hareketlere bak. Hey! Aman ha! Fazla altında gezmeyin onun. Gençler. Aha Mia'yı kovalıyor şimdi. Mia kaç. Kaç Mia kaç. <laughs> Ulan Faysal. Ne yapıyorsun sen orada? Mia bak ona fazla yanaşma kızım, tamam mı? Bu manyağın sağa solu belli olmuyor. Hani diyorlar ya köpeklere sağa solu belli olmaz, ısırmaz, ısırır falan diye. <laughs> Aynı bizim eşek öyle. Bunun sağa solu belli olmaz, kapar maazallah. Değil mi Faysal'ım? Maşallah bugün çok şıksın bakıyorum. Ayrı bir yakışıklı gördüm bugün oğlum seni. Nedir bu karizmanın sırrı, bizde de paylaşsana. He? Nasıl da hoşuna gidiyor bak. Gel bir seveyim seni gel. Oğlum varmış diyeyim, yaramaz ama diyeyim, gururlu bir evlattı diyeyim. Çok yanlış oldu ama gururluydu diyeyim, olur mu oğlum? Kurban olur babası ona, ısırma babayı. Akıllı dur bakalım, akıllı dur. Canım oğlum benim. Gelin arkadaşlar şöyle bir bahçeye gezelim. Ben de temizlik yapıyordum, tamam mı? Aa, rüzgar çıktı vallahi. Temizlik yapıyordum. E, işlere başladım, kafesleri temizlemeye dedim ya. Bir video da çekeyim sizlere. Şöyle son durumları bir göstereyim. Dün demiştim ya, bahçe falan e, yağmur aldı diye. Herkes çadır falan çek, çek demiş. Bir ona bakacağım arkadaşlar, çadır çekme işine. Orada bayağı çadır gider herhalde, baksana. Nereden baksan bir on iki on üç metre var uzunluğu. Oradan lan Mia kaç. Kaç Mia kaç çabuk kızım. Arkamdan bir şey geliyor. Tıkı tık tıkı tık tıkı Mia'yı kovalıyormuş. Mia bununla oyun olmaz, tamam aşkım, ben sana söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar kraliçem biraz kötü. Onu fark ettim. Marlam. Baba bir şey için ilk önce Marla'sını gel. Marla. Mia çok Marla'ya şey yapma. Dün arkadaşlar Marla bir kustu, tamam mı? Aslında ben evde değildim. Bir geldim Marla kusmuş, biraz da halsiz gibiydi.
Bir baktım böyle değişik bir şey yemiş. Onu çıkarmış. Ondan sonracığıma bir halsizlik vardı kızımda. Hatta yemek falan dün köpeklere kemik aldım verdim. Kemiği de yemedi, bekledi. Ondan sonra dedim Marla sen gel dedim benle yat. Yanıma aldım benle yatsın diye. Ondan sonracığıma da benle de böyle yatmak istemedi. Şimdi kemikleri oraya koydum ya. Onları hiçbir köpeğe vermek istemedi. Onları falan koruyordu. Tamam mı? Ama bir halsizdi yani. Kemikleri falan da yemedi. Bugün de şöyle sabah bir bakıyorum böyle gene. Biraz halsizlik var kızımda. Onu fark ettim. İnşallah bir şey olmaz. Sizler de dua edin arkadaşlar. Biraz çünkü şüpheliyim. Şu gözlerinin bak burasında da bir enfeksiyon olmuş bak gözünde, görüyorsunuz mu? Burayı bir gün bir baba göz damlasıyla temizlesin, tamam mı aşkım? Zaten yağmur yağdı diye hep hayvanlar da kirlendi. Marla da o yüzden kirli. Baksanıza sırtı hep çamur mamur oldu arkadaşlar. Bugün biraz korktum. Dün de Ala kızı Instagram'da paylaştım. Ala'nın arkadaşlar gözü kaydı. Bildiğiniz gözü kaydı. Mia kaç Mia. Kaç kaç geliyor Mia. Hop. Şşt lan. Vurdu mu vuramadı herhalde. Vursa herhalde öyle yapmazdı. Bakayım. Yok iyi <laughs> arkadaş. Boyu da yetmiyor Mia'nın, bir şey de yapamıyor ya. <laughs> Ya oğlum sen nasıl bir hayvansın, gözünü seveyim ya. Kaç kaç Raşa kaç. Şimdi bana mı geldi hadi. Ha şimdi sıra hey hey. Kaç lan he hadi. Faysal. Bak salarım büyük köpekleri yanına. Hey hayır. Hayır. Şşt. Hey çık. Kaç şundan kaç. Psikopat Carlos. Gel kovala şunu. Vallahi salarım bak şimdi dışarıya birini ha. Küçük köpekleri buldu ya onları kovalıyor. Manyağa bak ya. Ben de bir şey yapamam ki. Kendimi araya atsam bu sefer beni ezip geçecek. Nerede o? Oğlum sen hayırdır? Hayırdır sen nereden geliyor bu özgüven? Buldun ufak köpekleri onlara mı gücün yetiyor? Getireyim mi bak? Hey hey Mia kaç! Şşt lan! Allah seni var ya. Özellikle de Mia'ya yapıyor. Hayır! Çık! Çık! Terbiyesiz hadi! Raşa kovala şunu. Raşa Mia'yı değil şunu kovala şunu. Koş! Ulan Raşa sen de bir işe yarayacaksın ya. Özellikle Mia'ya yapıyor ya. Nerede o? Faysal. Vallahi bu köy şey eşek kafayı yedi. Ciddi söyleyeyim kafayı yedi arkadaşlar. Vallahi billahi kafayı yedi. Bizde bir tane normal hayvan yok. Şaka gibi ya. Ne diyordum ya? Şu an bir kalbim böyle küt küt atıyor biliyorsunuz mu? Dedim hayvana bir şey oldu da Allah korusun bir şey olmadı. Aman. Şimdi arkadaşlar ha, Ala'nın dün gözü kaydı. Bildiğiniz böyle bir tane gözü sağ gözü içine doğru gitti. Hayvanın o gözü açılmıyordu. Açtığı zaman da bildiğiniz gözünün sadece beyazı görünüyordu arkadaşlar.
Ben de dün hocayı falan aradım. Hocam dedim, böyle dedim hayvan böyle böyle. O da bir videosunu, fotoğrafını istedi. Bir baktı göz torbacığında mı ne, üç tane kapağı varmış köpeklerin. Onların birinde bir sıkıntı falan olabilir diye anlattı bana. Ya bir şeyler söyledi de tam hatırlamıyorum şimdi. Baya böyle tıp diliyle yani. O yüzden tam aklımda kalmadı. O da bugün gelip bakacaktı. Ben de Instagram'da paylaştım. Ee, dedim bunu ilk defa yaşıyorum. Bilen bana yazsın arkadaşlar niye böyle olur diye. Bu arada da Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Mesela orada evlatlarla ilgili her şeyi ilk önce orada paylaşıyorum. Orada görüyorsunuz yani. Alayını mesela bir sorum olduğu zaman, sizlerin bana bir sorusu olduğu zaman konuşup sohbet muhabbet ediyoruz. Her şey orada. Instagram ismim Tayfun Demirci T V. Bugün de bir kalktım zaten bazıları demiş, o demiş geçer demiş, biraz bekle demiş. Bugün sabah kalktım baktım gözü geçmiş arkadaşlar. Şu sağ gözüydü. Şu anda sağ gözünde hiçbir şey yok. Sağ gözü düzgün yani. Bir de ala kız zayıf, farkındayım. Ee, arkadaşlar şu anda haftada yani haftada bir demeyeyim de on günde bir iç parazit vermeye başladım kıza. Daha hızlı toplasın diye kendini. Yüklü besliyorum ama kilo almıyor. Mesela diğer evlatlarda öyle bir şey yok ama özellikle bir ala kız hasta çünkü e, sürekli hayvanı bir sıkıntılar buluyor yani. Toplayabilmiş değil. Dün de ve hocaya şunu sordum, şu kolundaki, burada kolunda kıkırdak üremesi var, tamam mı arkadaşlar? Bu da hayvanı ister istemez zorluyor, engel oluyor yürürken falan, ağrı yapıyor hayvanda. Onun dedim operasyonu ne kadar dedim hani yaptırsak dedim. O da ortalama minimum on lira falanmış. on lira, on iki lira. Bugün de haber vereceğim dedi. Eğer öyleyse onu nasıl yapacağım bilmiyorum valla. Büyük ihtimalle yaptıramam. Anca durumumu topladığım zaman yaptırabilirim. Ya şu kolumdaki şeyi görüyorsunuz. Bak şu kolumda şişlik var sağ kolumda. O kıkırdak işte, kıkırdak üremesi. İnşallah öyle değildir. Yani fiyatlar da o kadar uçmuş ki arkadaşlar. Anlamıyorum ben ya. Öyle böyle değil ya. Bundan iki sene önce öyle bir operasyon yapsak iki üç lira falandı. Şimdi olmuş en az on lira, on iki lira, on beş lira. Ya hayvanı da görmesi lazım. Bana tahmini fiyat verdi yani. Bir de alanınki büyük. E büyümeye de devam ediyor. Bu hayvanın bu kolundaki kıkırdağın alınması lazım. Alınmazsa da olmaz yani. Sıkıntı arkadaşlar. Değil mi ala kızım? Bak ala gene biraz gerildi gibi, görüyor musunuz? Biraz böyle bir gerginlik var kızda. Bir rahatsız yani. Ala bunu gösteriyor yani. Bir rahatsız hayvan. Hal ve hareketlerinden belli oluyor yani. Kızım zaten daha tam uyuzu da geçmiş değil. Bak bacaklarında görüyorsunuz. Her türlü hastalık bizim alayı buldu. Bir nazar değdi bu kıza. Vallahi billahi bir nazar değdi arkadaşlar. Sakin gençler. Faysal sen ne yapıyorsun orada? E Faysal! Ulan yakışıklı oğlum babasını nasıl seviyor? Isıracak o kulaklarını şimdi. Onu öyle seviyor öyle. Ulan benim eşek oğlum, eşek eşek. Tam bir eşek o maşallah. Carlos'a da ayı sabahtan beri atışıyorlar. Aslında dün geceden beri. Onları kapatmadım ben gece. Ayırmadım yani. Bak Carlos şu an yanımda. Ayı da orada kapıda bizi izliyor bak. Ayı! Anadolu'nun öz evlatları sizi. Ya bir paylaşamadılar. Sürekli itişip kakışıp kavga ediyorlar. Az önce kafeslerdeydim. Bir anda bir girdiler birbirlerine. Bu arada ben başlarında olmazsam Birbirine girip hemen bırakıyorlar. Bir baskınlık mücadelesine girip beni görünce ben yanlarında olayım direkt birbirlerine dalıyorlar. O yüzden benden özgüven alıyorlar. Ben de öyle bir şey olduğu zaman ellemiyorum artık. Birbirlerine böyle bir alta yatırır gibi yapıyorlar. Ondan sonra bırakıyorlar arkadaşlar. Şegi sen ne yapıyorsun kızım ya? <laughs> Şegi, Şegi alaya atlıyordu. <laughs> Oradan sıradı. <laughs> Karamona atlıyor. Ya Karam. Yerim o senin o minik ayaklarını minik. Kurban olduğum kızım benim. Bu da fırsatçı var. Baba baba. Bak hadi gene üçlü kombo. Hadi bakayım. Savaş kurdu. Aslanlarım benim. Gelin kafeslerin oraya doğru bir gidelim arkadaşlar. Mia'yı de saldım az önce bir geçsin diye. Carlos. Burada durun tamam. Akıllı Raşa da sabah kaçmıştı. Bir baktım bahçede Raşa yok, dışarıda geziyor. Kız atlayıp atlayıp duruyor, beni deli ediyor arkadaşlar. Bu kız sürekli kaçıyor. Şu Raşa'ya bir şey söyleyin. Tutamıyorum kızı. Marla sen ne yapıyorsun? Yatıyor mu orada? Eh kızım benim. Hadi gel şu kafeslere doğru gidelim bakalım ne varmış. İnşallah Marla'da bir sıkıntı yoktur arkadaşlar ya. Çünkü Marla'nın... Ya yani ben anlıyorum şimdi. Hani hep köpeklerimi... Hani bir, bir sürü köpek var diyeyim. Her türlü hastalığı gördüğüm hayvanlarda mesela. Daha yeni bile keşfettiğim hastalık var örnek alanın ki. Öyle bir şeyi ilk defa yaşıyorum. Göz olayını yani. Gözün böyle içine kaçmasını falan. Ee, ilk defa yaşadığım şeyler hala oluyor. Ama işte Marla'nın da bu durumu beni endişelendirdi. Çünkü dünden beri bir halsizliği var. Allah korusun inşallah bir şey olmaz kızcağıma. Biraz tedirginim o konuda. Tabii artık yaşlandığı için de eski bağışıklık sistemi yok yani arkadaşlar. Hastalıklara daha elverişli, daha çabuk hastalık kapıyor, daha çabuk hastalık oluyor. Eski direnci kalmadı yani yaş ilerlediği için. O yüzden de ona özel bakacağım. Hatta Marla'ya gidip özel bir mama alacağım uygun zamanda. Onu sadece o özel mamayla falan beslemeyi düşünüyorum. Ne yapalım arkadaşlar? Üzülüyorum vallahi ya. İşte bu köpek beslemenin de en sevmediğim tarafı bu. Bildiğiniz çocuğunuz gibi oluyor. E yani e, insan da korkuyor yani, canıymış gibi. Daha canım sonuçta benim. Canıymış gibi bildiğin o benim canım yani. Ona bir şey olur endişesi hep. E, vicdanım parçalanıyor. E, bir şey yapmak isteyen yapamıyor. Yani onun verdiği zorluk arkadaşlar. Vicdani duygu emin olun beni perişan ediyor. Biliyorsunuz zor bir duygu yani. Beni iyi anlıyorsunuz. Belki kendimi ifade edememiş olabilirim ama anlıyorsunuz yani siz beni arkadaşlar. İşte insan üzülüyor. İnşallah kızcağıma bir şey olmaz. Heh, ayı çıktı yuvasından. Eh, gene gelin bakalım aslan parçaları. Tyson Baba da burada Sofya'nın yanında kalıyor arkadaşlar. Onu birazdan salacağım. Aslında Faysal var diye salamıyorum onu. Faysal da açık bıraktım dün gece yağmur yağar diye. Yağmış da birazcık. Doğumhaneye geliyor çünkü oradan. Onu da birazdan kaparım şeye. Kafesini oradan bir Tyson'ı nasıl salacağım. Sonra arkadaşlar şu açık tayfayı komple bu, buraya alacağım Hades'i oradan çıkarıp. Tamam mı? Sonra Reyne'yi falan bir dışarı salacağım.
Tyson'la Reina'yı salmam aslında da onları sıra sıra salarım. Tyson'la Reina'yı salınca kapışırlar. Belli olmaz. Sonra bir Sophie, Romeo'yu falan salmam lazım. İlk şu ortadaki tayfayı bir buraya almam gerekiyor, salık tayfayı. Yoksa salamıyoruz. Sıkıntı oluyor arkadaşlar. Ne oldu Romeo? Ne oldu kızım? Şimdi yeni temizliklere başladım. Bir burayı yıkadım. Bir Romeo'nun orayı yıkadım arkadaşlar. Reina'nın orayı yıkadım. Çıtır'ın orayı yıkadım. Çıtır'ın orayı yıkadım değil mi ben? Ha, yıkamışım orayı da. Yok, yıkamamışım burayı ben. Yıkasam suyu dökerdim çünkü. Tam buraya gelmişim ha. Daha yıkamamışım. Üçünü yıkadım, şimdi diğerlerini yıkayacağım. İş bitecek ondan sonra. Sonra da gene düzenli bir salmaya başlayacağım. Tamam bebeklerim, tamam. Sakin olun, sakin. Kurban olduklarım. Burası perişan durumda. Şile ağzına sıçmış kafesin. Bu kafesimiz pertingen. Yahu ne yapıyorsun güzelim? Kehribarım burada. Şey az önce de Mazlum'la Şila'yı şuraya aldım gezsinler diye. Mazlum ve Şila. Kızlarım benim. Kurban olur babası onlara. Onları da buraya saldım gezsinler diye. Bak su koymamışım. Bir su koyacağım birazdan. Ne oldu? Ee, normalde hep buraya salıyorum da şimdi hava soğuk, yağmur yağıyor ya arkadaşlar. Normalde burada bırakıyorum hatta. Hep burada gezsinler diye, takılsınlar diye Şila'yla. Şimdi ama yağmur yağacağı için salayım bak. Şuradaki yağmurlar kara. Buradakiler açık gibi. Bugün herhalde gene bir yağmur yağar mı, ne diyorsunuz? Yağar gibi de duruyor, belli olmaz. Belki Şila'yı, Şila'yla Mazlum'u salarım dışarıya. Şu kafesleri bir yıkayayım arkadaşlar. O oradan buraya kadar kaldı işte. Üç tanesini yıkadık sadece. Geri kalanlarını yıkayacağım, temizleyeceğim. Ondan sonra Hades'i oradan bir alır geri kafese koyarım. Bu tayfayı komple içeri alırım. Ondan sonra diğerlerini salmaya başlarım. Ha gelin şu kıyafeti de göstereyim size bak. Ama yapmış Faysal. E Carlos. Şurayı bir koruyun diyeyim size. Yağmurdan sonra bahçe çok dağıldı. Çok temizlik işim var. Bugün onlarla uğraşırım. Şu etrafı falan toplayacağım arkadaşlar. Acayip dağıldı yani. Bu arada da kazan için de okudum, yorumlarda demişsiniz. E, karbonat dök, limon dök, o dök, bu dök falan filan da. Arkadaşlar zaten dedim ki ben tuz ruhu pasını söktü bunun. Pas bırakmadı dedim zaten. Pas bırakmadı ama dedim. Suyu gene koydum, on dakika sonra geldim gene paslandı. Yani gene paslanıyor. Bu niye gene paslanıyor onu soruyorum ben. Hemen paslanmaması lazım bunun. Hani sen pasını sökersin. Biraz kullanırsın örnek üç beş kere sonra gene paslanır, tamam. Ama bu direkt hemen gene böyle oldu. Komple bu pas gitmişti tuz ruhunda. Onu söyledim ben. Yoksa tuz ruhu da söküyor zaten. Bende tuz ruhu var bir sürü. Söktü gene oluyor. Yani o kazan artık miladı dolmuş. Aa yemeği de bak burada yaptım. Hiç odun kalmadı. Lan bu odunu geçen yakana kadar canım çıktı ya arkadaşlar. Dedim ya odunlar ıslak.
Lan bir yemek yapayım dedim. Akşam kaçtı başladığımda? Ee, beş buçuk altı falandı, size yemin ediyorum gece bire kadar ateşle uğraştım. Yanmıyor odunlar. Bir yandan yağmur yağıyor, bir yandan odunların hepsi ıslanmış, yanmıyor. Yakmaya çalışıyorum, tutuşacak bir şey yok. Her şey ıpıslak. Canım çıktı da eninde sonunda başardık. Başardık arkadaşlar çok şükür. Bak kıyafetlerimi astım dün buraya, tamam mı? Faysal'ın yaptığına bak. Bu yerdeydi sabah geldim. Bunu almış böyle güzel bir şekilde parçalamış buralarını. Aa şu şekilde. Yerdeydi bunlar. Alayını indirmiş. Ondan sonra şu tişörtün haline bak. Şunu ya getirdiği hale bak. Buna ne hale getirmiş bak. Bunu da aynı böyle parçalamış. Aha. Pantolon da leş gibi etmiş. Her yer aynı. Yani bu Faysal var ya bildiğiniz. Ben anlamıyorum. Sizin de eşeği olanlarsa yorumlara yazsın. Sizin eşeğiniz böyle mi yani? Benim eşek bildiğin köpek gibi oldu. Hani bizim köpekler yapsa zoruma gitmeyecek. Hadi anlayacağım köpek diyeceğim de bizde eşek yapıyor ya. Köpeğin yapmadığını eşek yapıyor. Vallahi çözemedim. Tamam Tyson'ım, şu Faysal'ı kapayım oğlum. Tyson arkadaşlar çıkmak istiyor. Ben şimdi şu Faysal'ı kapayım. Ama çiş dibindeki kulak. Dur ben geleyim, dur sen zahmet etme dur. Dur ben geleyim dur huzuru. Huzur. Oh. Kızım sen damla sakızı kokuyor. Damla sakızı mı yedin? He? Damla sakızı kokusu geliyor kızımdan. Yeni uyanmış hale bak hale. Şu kulaklarını senin saçlarını tarayacağım şimdi. Jackie hayırdır benim eli ısırıyorsun kızım? Şu tiplere bak. Babası nasıl huzurda olmasın? Hangi birini seveceğimi şaşırdım bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Şunların tipine bak. Şu işte bu nasıl duruş kızım? Popişi niye çıkarıyorsun öyle ön plana? Geç bakayım geri. He, geç bakalım. Oy aşk kokulu kızım benim dur. Mia şımarma. Mia'nın da böyle kıskançlık huyu var. Kıskanıyor diğerlerine gider yapıyor. Neyse arkadaşlar haydi sizleri çok seviyorum. Dediğim gibi şu Faysal'ı bir kapayım, şu Tyson'ı bir salayım. Çocuk rahatsız oldu, gezmek istiyor. Tamam mı? Ondan sonra işlerime devam edeyim. Haydi kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.